Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Konya yerel basın olarak Karaman'da bulunan Güneyler Lazer işletme sahibi Sinan Güney ile birlikteyiz. Sinan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Sinan Güney kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Öncelikle tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Onur verdiniz.
Hı hı.
Ben Sinan Güney, Güneyler Lazer olarak 1970'lerde baba mesleği olarak toptan gıdacılıktan gelme bir meslekten geliyoruz.
Hı hı.
Gıdacılıktan gelmeyiz. 2014'lere kadar gıda sektöründe yer aldık. 2014'ten sonra böyle bir iş potansiyeline girdik. 2014'ten sonra da 2021'e kadar bu lazer sektörü üzerinden devam ediyoruz.
Aile şirketi sanırım.
Aile şirketi olarak devam ediyoruz.
Kardeşinizle beraber siz bu sektörde devam etmek istediniz.
Aynen, aynen öyle.
Süper. Peki dışarıdan burayı bilmeyen bir müşterimiz geldi. Ne gibi hizmetler alabilir? Karaman halkına biraz bahsedelim.
Karaman'da ne gibi hizmetler alırız? Lazer kesim olarak bu teknolojik bir ürünümüz, teknolojik bir makinelerimiz var.
Hı hı.
Burada gıda makinecilerine, Karaman gıda sektöründe zaten gıda şehri diye geçiyor.
Hı hı. Evet, önde olan bir şehir.
Bisküvi fabrikalarının yoğun olduğu bir yer.
Hı hı.
Burada da keza bunların tedarikçisi olarak gıda makinecileri yer almaktadır. Bunlara malzeme işliyoruz. Malzeme fason kesim işçiliklerini yapıyoruz.
Peki Güneyler Lazer'de ne gibi makineler var? Bu makineler ne görev yapar?
Fiber lazer makinelerimiz mevcut.
Hı hı.
Makas kesimimiz var, silindir makinelerimiz var ve upkant büküm makinelerimiz mevcuttur. Malzemenin isteğine göre, şeyine göre, ölçüsüne göre makas kesim olarak makas kesim, lazer kesim olarak fiber lazer kesim olarak kesimini yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Büküm olarak da upkant dediğimiz şeyle bükümünü yapıyoruz. Tavadır, makinenin parçalarıdır.
Hı hı.
Gıda makinesi olsun, zirai aletleri olsun keza bunlara da yer veriyoruz.
Hı hı.
Ama %80 ağırlıklı gıda makinelerinin malzemelerini Kesim lazerden çıktıktan sonra büküm olayı varsa upkant dediğimiz bükümünü gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Silindir olayımız varsa tanktır, böyle oval yuvarlak bir şekilde bükülmesini istiyorsak silindir diyoruz buna.
Hı hı.
Silindir olarak devam ediyoruz. Bu şekilde de işlemlerimizi devam ettiriyoruz.
Süper. Biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine lazer kesim gelince daha da önem arz ediyor. Hataya yer vermiyor çünkü en ufak bir şeyde bir sıkıntı yaşayabiliyorsunuz.
Kesinlikle.
Ne gibi önlemler alıyorsunuz bu konuda öncelikle iş yerinizde?
Öncelikle işçi sağlığına çok önem veriyoruz. İşçi aynen öyle.
Evet, hele bu sektörde.
Çünkü ağır bir işten geçiyoruz.
Evet, ağır makineler var.
Aynen öyle. Ağır makinelerimiz var. Zaten bizim işçi sağlık şeyimizde ağır olarak geçiyor şeylerimiz.
İş güvenliği sektörü.
İş güvenliği biz sektöründe ağır olarak sektörümüzde geçiyoruz.
Hı hı.
Her işçimizin sosyal güvenlik haricinde tekrar özel olarak işçi sağlıktan sigortalarımız da mevcuttur.
Süper.
Çünkü işçi sağlığımız olmazsa olmuyor. Önemli olan emniyettir, sağlıktır yani.
Aynen öyle. Peki talep doğrultusunda özel siparişler alıyor musunuz?
Tabii ki özel
Yani sizlere tasarım olarak atıyorlar. Siz bunu çıkarabiliyor musunuz? Yani teklif geldi. Siz o tarz bir işlem sağlıyor musunuz?
tabii ki burada bisküvi fabrikalarının atölyeleri oluyor.
Hı hı.
Gıda makinecilerin makinecileri var. Ayrıyeten de dediğim gibi bisküvi fabrikalarının adam getiriyor. Elinde resim veya bir şablon. Bunu mühendislerimiz, çizimci arkadaşlarımız kesiyor. Kalıp haline getiriyorlar.
Hı hı.
Sonra fiyat teklifimizi veriyoruz. Onaylıyor. Bu şekilde de yardımcı oluyoruz.
Bu şekilde ticaret sağlıyor. Peki Güneyler Lazer sadece Türkiye'ye mi hizmet vermekte yoksa başka ülkelere de hizmet veriyor musunuz?
İhracatımız da var. Fransa ve Hollanda'ya ihracat yapıyoruz.
Aa, süper.
Balkon ferfajı işi yapıyoruz. Kendimiz sevkiyat yapıyoruz. Arada bir danışmandır veya pazarlamacı sektörümüz yok.
Kendi günlük elemanınızla
Aynen kendi yeğenimiz Avrupa'da, projelerimizi o takip ediyor.
süper.
Oradan projeler bize gelir. Biz buradan tasarımını yaparız.
Sevkiyatla gönderirsiniz.
Çıkartımını yapıyoruz. Buradan da sevkiyatımız kendi burada anlaşmalı olduğumuz lojistik firmalarıyla tır bazında, konteyner değil de tır bazında sevkiyatımızı Konya'dan yapıyoruz.
Hı hı. Daha güvenli oluyor öyle o şekilde.
Tabii ki.
Peki başarı tek başına olmuyor tabii. Profesyonel bir ekip de var arkada. Kaç kişilik bir ekibiniz var?
10 kişiyle çalışıyoruz. Zaten aile şirketiyiz.
Hı hı.
Kendi içimizde bir aile şirketiyiz.
Süper. Mühendisleriniz de mevcut sanırım.
Aynen çizimci mühendislerimiz mevcut, ustabaşlarımız mevcut.
Tasarım ve çizim.
Tabii ki lazerinki ayrı bir mühendisten geçiyor. Yani farklı bir sektör. Apkant kısmına geldiğimiz zaman, büküm kısmına geldiğimiz zaman onlar ayrı bir ustalık şey yapan meslek. Ondan dolayı da 10 kişiyle çalışıyoruz. Aile şirketiyiz.
Güzel.
Çok şükür bu şekilde de devam ediyoruz.
Zaten içeride de bir aile ortamı var ya. Herkes kendi işini gibi görüyor. Herkes severek yapıyor.
Aynen öyle.
En önemlisi de bu.
Aynen.
Başarı bu şekilde geliyor.
Aynen öyle. Kendi oğlum bile burada yanımızda yani.
Aa, süper.
<laughs> Yani
Sizin izinizden devam ediyor. Bakalım boynuz kulağa geçecek mi?
elhamdülillah. Çok şükür. Çok şükür.
Çalışma saatleriniz nelerdir?
Çalışma saatlerimiz sabah 8, akşam 6'dır.
Bu şekilde.
Bu şekilde çalışıyoruz.
Peki Güneyler Lazer, Karaman'ın tam olarak neresindedir?
Karaman'ın organize sanayi bölgesindedir. Karaman Organize Sanayi Bölgesi'nde bisküvi fabrikalarının yoğun olduğu bir yerdir zaten.
Hı hı.
Zaten Karaman dediğiniz zaman dışarıda bisküvi fabrikalarının olduğu yerler mi diyebilirler.
Ha, direkt o şekilde bilirler.
Yani direkt bilirler. Ayrıca bisküvi fabrikaları bu beyandan ne doğurmuş? İşte gıda makinecilerini doğurmuş. Onlara işte hat kuruyorlar. Bisküvi fabrikalarının, bisküvinin hatlarını, keklerin makinelerini, gofret makinelerini bunları doğurmuş.
Evet.
Herkes bir zincirleme bir şekilde istihdam sağlanıyor.
Bu şekilde istihdam sağlanıyor aslında. Evet.
Aynen öyle.
Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı söyler misiniz?
İletişimimize geçmek için Karaman Organize Sanayi Bölgesi'nde Güneyler Lazer olarak girdiğim zaman şey bölgemizde zaten navigasyon olarak çıkıyor.
Hı hı. Direkt en önde zaten Google'da çıkartacağız.
Aynen, aynen ve web adresimizden de bize ulaşabilirler.
Güneylerlazerkesim.com olarak.
Güneylerlazer.com dediğiniz zaman veya Karaman Güneyler Lazer dediğimiz zaman direkt web sayfamızdan da yönlendirme yapabiliyoruz.
Ha, direkt bu şekilde. Hı hı. Direkt ön sıralarda web sayfamız çıkıyor.
Evet.
Süper. Peki son olarak sizleri tercih eden ve sürekli çalıştığınız firmalara söylemek istediğiniz bir şey var mı teşekkür mahiyetinde?
Bizlere güvensinler, bizlere inansınlar. Elhamdülillah bu zamana kadar güvenmişler. Biz de onları mağdur etmemişiz.
Hı hı.
Sıkı bir şekilde, disiplinli bir şekilde şeye önem vererek, titizliğe, verilen tarihlere, verilen saatlere bizde çok önemlidir.
Evet. Evet, çok önemli. İş aksamaması için.
İş aksamaması için verilen terminlere önem veriyoruz. Doğruluğa, dürüstlüğe önem veriyoruz. En kötü şeyi de budur. Ve işimizin arkasındayız.
Ve bir çağrıda bulunalım. Herkesi de bir çay içmeye bekleyelim burada.
Bekleriz tabii ki her zaman için.
<laughs> Süper. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim sizlere de.
Hem Karaman halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
Teşekkür ederiz. İnşallah teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
İşimin uzmanıyım.